Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbine, Halik-i Zülcelal'e sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Yaşarken rızasınca ihlas ve takva üzere yaşamayı, son nefeste iman-ı kamil ve şehadet üzere teslim-i ruh etmeyi nasip eylesin. Değerli cemaat-i müslimin, En'âm Sûresi yüz elli birinci ayeti kerimede yine bugün biraz daha konuşalım ve bu ayeti bugün bitirmeye çalışalım. Cenab-ı Hak okuduklarımızdan, anlattıklarımızdan istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, Habibim de ki, teâlev, gelin, etlu mâ harrame rabbukum aleykum. Allah Azze ve Celle'nin size haram kıldıklarını okuyayım. Allah'ın Kur'an'da, kitabında size yasakladığı, haram kıldığı şeyleri haber vereyim. Ella tüşrikû bihi şey'a. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayın. Bu bir. Bunu anlatmaya çalıştık. İki, ve bil valideyni ihsana, anne babaya iyilik yapmayı emrediyor. Zıttını, tersini, anne babaya isyanı yasaklıyor. Şimdi üç, devam edelim. Ve la tektulu evlâdekum min imlâk. Çocuklarınızı açlık korkusuyla öldürmeyin. O günlerde malum, evvelki derslerde izah etmeye çalıştığımız üzere cahiliye döneminde ne yapıyorlardı? Çocuklarını öldürüyorlardı. Kız çocuklarını çeşitli sebeplerden ama bazen erkek çocuklarını da öldürüyorlardı. Niye? Açlıktan, gelecekte bu çocuğu bakamam, edemem düşüncesiyle doğar doğmaz yeni doğmuş çocuklarını öldürüyorlar. Cenab-ı Hak doğan çocukları, dünyaya gelen çocukları açlık korkusuyla öldürmeyi de haram kıldı. Burada ulema buyuruyor ki, Dünyaya gelmeden evvel çocuğun doğumunu engellemek, yani kadının bazı tedbirler alarak, hani doğum kontrolü diyorlar ya, hamile kalmamak, bu caiz midir değil midir? Yeri geldiği için önemine, ehemmiyetine binaen söyleyelim. Çok alimler buna cevaz vermiyorlar. Yani kadının ya da erkeğin korunması, yani kadının hamile kalmaması adına iki tarafın aldığı tedbir, buna caiz değildir diyen birçok alim var. Ama yine birçok ulema da ki kabul gören fetva da bu istikamettir, istikamettedir. Nedir? İşte belli sebeplere binaen fitne zamanıdır, çocukların yetiştirilmesinde bir takım maddi manevi külfetler, sıkıntılar gibi sebepler arz ederek kadının hamile kalmamak adına tedbir, önlem almasında bir beis, bir mahzur yoktur der ulema. Ama hamile kaldıktan sonra, çocuk anne rahmine düştükten sonra onun alınmasıyla alakalı, geçen derslerde burada söyledik, dört aya kadar, yüz yirmi günlük oluncaya kadar onun da belli sebepleri, şartları olmakla beraber alınmasına cevaz veren alimler var. Ama dört ay, yüz yirmi günden sonra anne karnında çocuğu almak kat'i surette haramdır, İnsan öldürmeye eşdeğerdir. Mevla Teala da açlık endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Yani ister anne karnında kürtajla, ister doğduktan sonra cahiliye döneminde yaptıkları gibi ben bu çocuğu bakamam. Efendim yani bizim maddi durumumuz bu çocukları bakmaya yetmez endişesiyle yani bu işi kafanızdan silin. Zira ayetin devamında nahnu nerzukukum ve iyyahum. Sizi rızıklandıran da biziz diyor Allah. O öldürdüğünüz çocukların da rızkını verecek olan biziz. Yani sizi rızıksız bırakmadığımız gibi o doğacak olanların da rızkını biz veririz. Rızkınıza kefil olan benim Allah diyor Celle Celaluhu. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'a sahabeden Buhari hadisi bu söyleyeceğim. Dediler ya Resulallah, Allah katında günahların en büyüklerinden, Mevla Teala katında en büyük haram hangileridir sorulduğunda bir defasında Efendimiz Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Seni Allah yarattığı halde Allah'tan başkasına ibadet etmen, tapınman, başkasını Allah'a ortak koşman. Bu günahların en büyüğü. Yani bunun daha büyüğü yok.
Allah'a ortak koşmak kaç gündür konuşuyoruz. Sonra Efendimiz Aleyhisselam devamla buyurdular ki, sofrana oturmasından korktuğun için çocuğunu öldürmem buyurdu. Yani açlık korkusuyla ister kürtaj isterse doğduktan sonra çocukları öldürmek Allah katında günahların büyüklerindendir diyor Efendimiz. Üçüncü sıraya da kişinin komşusunun hanımıyla zina yapması Allah katında günahların en büyüklerindendir diye Buhari hadisinde böyle ifade buyurmakta. Demek ki Allah'a ortak koşmayın, anne babaya asi olmayın, çocuk öldürmeyin. Üçüncü sıraya Mevla bunu koymuş. Devam edelim. Dört. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Gizli ya da açık fuhşiyata yaklaşmayın Mevla diyor. Gizli ya da açık fuhşiyata yaklaşmayın. Fuhşiyatın ne olduğunu söylemeye çalışacağız ama öncesinde dikkat çeken, altı çizilecek bir kelime. وَلَا تَقْرَبُوا. Yapmayın demiyor Allah. Yaklaşmayın diyor. Yani o fuhuş neyse söyleyeceğiz birazdan inşallah. Yani bırakın o işi yapmayı, bu işe yaklaşmayın bile. Yani Allah'ın bir şeye yaklaşmayın dediği şey ne kadar işlenmesi Allah katında kebair büyük günahlardandır. Altını çizerek Mevla Teala, yani yaklaşmaya bile Allah'ın rızası yok. Bırakın yapmayı. Nedir fahiş? Hepinizin de anlayacağı üzere fuhş kelimesi zinaya eşdeğer bir kelimedir. Zinanın gizli olanına da aşikar olanına da yaklaşmayın Allah diyor. Yapmayın demiyor bak. Zaten Müslüman zina yapmaz ama zinaya sizi götürecek sebeplerden de uzak durun. Aman ha zinaya yaklaşmayın. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular, Taberani hadis-i şerifi bu söyleyeceğim. Zinanın altı büyük günahı var. Yani zina eden insana zinanın altı büyük geri dönüşü var diyelim. Bunların üçü dünyada tahakkuk eder, üçü ahirette. Zina eden insan dünyada başına şu üç şey gelir. Bir, Allah yüzündeki iman nurunu kaldırır. Yani Müslümanların şöyle seksen yaşındakine bak, yüzünde bir nur var hakikaten yani. İman nuru. Simahum fi vucuhihim min eseri sücud diyor ya Mevla. Onların yüzlerinde, alınlarında secde emaresi, secde nuru var.
Ama zina eden adamın yüzüne bak, yirmi yaşında da otuz yaşında da olsa onun yüzünden nuru Allah alır. Yüzünde yani İslam nişanı, iman nuru kalmaz. Bu birinci ceza dünyada. İki, zina eden adama dünyada Allah Teala fakirlik isabet ettirir diyor. Zina ile meşgul olan adamlara şöyle bir bakın. Ne servet sahibiydi vaktiyle, o kadar servet bir anda uçtu, kül oldu gitti. Nereye gitti? Zina eden adamın neticede dünyada başına gelmesi mukadder olan akıbet fakirliktir. Üç, ömrü kısa olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerif. Zina eden adamın dünyada başına gelecek olanlar, yüzünde nur olmaz, fakirlikten başı kurtulmaz, bir de ömrü kısa olur. Bunları dünyada göze alanlar buyursunlar. Ama bir de ahiret boyutu var. Ahirette de onu bekleyen üç şey var diyor Efendimiz. Bir, hesabı ağır olur. İki, gazab-ı ilahiyeye muhatap olur. Üç, içinde ebedi kalacağı cehennem sonu olur. Muhaddisler bunu şerh ederken hadiste Efendimiz haliden, ebedi kalacak der ama o huld uzun bir müddet manasına tercüme edilir. Çünkü ehl-i sünnet itikadında mümin olanlar cehennemde ebedi kalmaz. Ama bu şu demek, ulema diyor ki yaptığı zinayı helal kabul ederek yaparsa o zaman zaten kafirdir, cehennemde ebedi kalır. Ya da bu zina onun sonunda imansız ölmesine sebep olacağından Allah muhafaza, Efendimiz öyle takdir etmiş, öyle buyurmuştur. Dolayısıyla Mevla uzak durun, yaklaşmayın fuhşun açık olanından da gizli olanından da. Gizli açık fuhuş ne demek? Ulema buyuruyor ki cahiliye döneminde Araplar açıktan, af buyurun, bizdeki gibi genel ev, umumhaneler de var ta cahiliye döneminde, ama bazıları da bunu yapmıyorlar, bunu ayıp kabul ediyorlar, bu işi çirkin, kerih görüyorlar, gizli gizli metres, dost tutup yaşıyorlar. Bunu da hoş karşılıyorlardı. Yani öyle alenen milletin gördüğü, bildiği zinayı Ebu Cehiller bile tasvip etmiyorlar ama gizli gizli dost, metres hayatı yaşamayı uygun görüyorlar. Bu ayet gizli de açık da dost, metres de olsa, alenen de olsa fuhuştan, zinadan uzak durun Allah diyor. Allah gizlisine de açığına da razı değil. Bazı alimler bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken buyuruyorlar ki Gizli veya açık fuhuştan uzak durun, yaklaşmayın demek şu demektir. Yani Allah Teala'dan başka sizi kimsenin görmediği tenhalarda zina ya da Allah'ın haram kıldığı herhangi bir günahı işlemekten de uzak durun. Toplum içinde insanların arasındayken de günah işlemekten uzak durun. Bazı insanlar tenhadayken günah işlemeye cesaret eder ama toplum içerisindeyken milletten utanır, sıkılır. Oysa Mevla Teala kendisinden utanılmaya, sıkılmaya daha layık olan, yani insanlardan senin gibi bir beşer, ah Mehmet, Mehmet beni görmesin, aman millet beni bu günah işlerken yakalamasın diye milletten utanıyorsun. Halbuki Allah senin gizlini de aşikar her şeyini gören bilen Allah, Allah'tan utanmıyor, sıkılmıyorsun. Ama Efendimiz Aleyhisselam bu meyanda buyurdular ki, alenen günah işlemek mi, gizli günah işlemek mi? Neticede o da haram, o da haram. Ama bunların hangisi diğerinden daha eşittir? Allah Resulü Aleyhisselam Buhari hadisinde buyurdular ki, ümmetimden aşikare, alenen günah işleyenler dışında tamamına Allah merhamet edecek, ümmetimin tamamını affedecektir. Bir insan geceleyin ya da tenhada kimsenin görmediği bir yerde bir günah işler, sonra insanların arasına çıkar sabah olduğunda der ki ben akşam şöyle şöyle ballandıra ballandıra bir de o günahını insanlara anlatır. İşte bu diyor insanların gizli işleyip sonra aşikare ettikleri günahlarıdır ki Allah onun günahını perdeyle örttüğü halde o Allah'ın perdesini kaldırıp günahını aşikar eden insandır. Yani Efendimiz şunu demek istiyor. Yaptığınız, işlediğiniz günahları Allah'tan başkası bilmiyorsa kulları o günahlarınıza şahit tutmayın ki ahirette onların affı umula. Zira bir rivayette Allah bir kulun dünyada günahını alenen açığa çıkartmadıysa dünyada kulunun günahını örten Allah ahirette de onu örtecek, açığa çıkartmayacaktır. O zaman akıllı Müslüman, hani günah işlememek en güzelidir ama tutamıyorsun kendini, dayanamıyorsun, günah işleyeceksen de bunu Allah'tan başkası bilmesin. İşlediğin günahını da sonra insanlara ben geçmişte şöyle zamparalık yapıyordum, ben delikanlılığımda efendim şöyle her gün, bunu anlatma, bu akıllılık değil, bu ahmaklık. İnsanları günahına şahit tutma ki Efendimiz buyuruyor ki kıyamet günü Cenab-ı Hak kulunu yanına alır.
Onu rahmet perdesiyle örter, melekler bile bu konuşmaya şahit olmaz diyor. Sonra kuluna der ki sen falan falan zamanlarda şu günahları işledin mi? Ona günahlarını gösterir, hatırlatır. Sonra der ki Mevla, bak o günahlarını senden benden başka kimse bilmiyor. Ben o günahlarını kimseye göstermedim, açık etmedim. Şimdi bugün de bu günahlarını örtüyorum. Allah dünyada kulunun günahını örtmüşse diyor Efendimiz Aleyhisselam, ahirette de onu açmaması Mevla'nın şanına yakışandır. Dolayısıyla gizli açık günahlardan uzak durun, yaklaşmayın diyor ayet. Sonrasındakini de okuyup ayeti bitirmeye çalışalım inşallah. Mevla buyuruyor ki وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın haram kıldığı cana da kıymayın. Ama hak ile olursa müstesna. Yani haklı olmanın dışında cana kıymayın, adam öldürmeyin. Zira bir cana kıymak bütün bir insanlığa kıymak gibidir. Ayeti okumuştuk burada. Dolayısıyla Hazreti Osman radıyallahu anh diyor, şehit edilecek olduğunda evine baskın yapan asilere ölmeden, şehit olmadan önce söylediği şu hadisi şerif, bu ayetin tahtında anlaşılması gereken. Ne dedi onlara? Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki diyor, şu üç şeyin dışında bir Müslümanın kanı haramdır. Yani bir Müslüman şu üç sebepten öldürülebilir. Nedir onlar? Bir, eğer bir cana kıymışsa kısas mukabilinde cana kıyanın canı alınır. Yani kısas tatbik edilir. İki, zina etmiş evli ise ona da recm tatbik edilir. Üç, dinden dönmüş mürted ise onun da kanı helaldir. Hazreti Osman diyor ki vallahi ben bunların üçünün hiçbirini yapmadım diyor. Şimdi siz benim kanımı hangi sebeple alacaksınız? Yani ben mürted değilim, zina etmedim. E bir de birinin canına kıymadım ki bana kısas tatbik edilsin. Yani hak ile müstesna cana kıymayın derken Allah hangi gerekçeler bir insanın ölüm sebebi olabilir? Kısas, recim cezası, bir de mürted, dinden dönmenin cezası olarak bir insanın canına kıyılabilir. Ehl-i sünnet alimlerden bazıları buna ilave yapar. Özellikle Hanefi fıkhında denilir ki şu insanların da canı helaldir. Kimdir onlar? Bir, sihir yapanlar. Ama bu sihri Kur'an ayetlerini olmaz yerlerde, olmaz şekillerde yazmak suretiyle sihir yapan, bunların da cezası ölümdür. Hanefi fıkhında. Başka, namazı terk eden, namaz kılmaya davet edildiği halde ısrarla namaz kılmamakta devam ederse Hanefi fıkhında bunun ölüm cevazı yok. Ama Şafii fıkhında bunun cezası, hani nasıl ki zina etmenin bir cezası var, zina eden evliye recim cezası uygulamış Allah Resulü Aleyhisselam. Namaz kılmamanın da bir cezası var diyor İmam-ı Şafii, onun cezası da ölümdür. Ahmet bin Hanbel bu konuda der ki, namaz kılmayan, kılmadığından dolayı değil, namaz kılmamak küfürdür. Dolayısıyla mürtedin cezası ölüm olduğundan namazı kasten terk eden kafirdir. Onun için öldürülmesi caizdir, helaldir. Hanefi fıkhı böyle cevaz vermez, böyle fetva vermez. Namazı kılmayan namaza davet edilir. Kılmamakta ısrar ederse hapis cezası ile cezalandırılır vesselam. Yani ehl-i sünnet alimler haklı gerekçeler nedir? Aksi halde cana kıymayın diyor ya Allah. Haklı gerekçeler arasına bunları sayar. Son bir şey söyleyeyim, namaza kalkalım. Zekat vermemek de ölüm sebebidir. Ama bunu söylerken sen ben öldüremeyiz. Bunu İslam devleti infaz edecek manasına. Yoksa bir beşer olarak hiçbirimizin cana kıyma hakkımız, selahiyetimiz yok. Zekat vermemekle alakalı da zekat vermeyen bir kişi değil. Hazreti Ebu Bekir halife olduğunda hani bir belde ahalisi toptan zekat vermeyi reddedince Allah'a yemin ederim ki zekat verinceye kadar sizinle savaşırım, harp ederim, canınızı alırım. Hazreti Ebu Bekir'in bu uygulamasını ehl-i sünnet alimler alarak bir belde halkı toptan zekatı reddederlerse onlarla savaşmak caizdir, onların kanı helaldir buyurmak. Bu söylediklerimizin dışında yok bana tosladı, yolda giderken eğri baktı, yan baktı, laf attı, efendim beni zarara uğrattı, süneri şöyle benim tarafıma bir karış geçirdi. Bu bahanelerle cana kıymayın. Kim bir Müslümanın canına kıyarsa cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Bu ayettir. Allah bizi yasakladığı bütün haramlardan uzak eylesin, muhafaza eylesin, razı olacağı şekilde yaşamaya muvaffak eylesin. El Fatiha.